Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Dragon Defender'a başlayacağız. Ee, öncelikle Dragon Defender için e, bu Warriors Guild yani Savaşçılar Loncası'na gitmemiz lazım. Direkt Games Necklace'la e, oraya gidebiliyoruz. Burthorpe tarafında zaten. Şöyle e, Burthorpe'a gidiyoruz direkt. Yer olarak da zaten Burthorpe'a yakın bir yerde. Direkt şurada sağda. Şimdi oraya gidelim mi öncelikle isterseniz. Evet, Warriors Guild'e geldik. Arkadaşlar ben nasıl yapıldığını biliyorum ama burada etkileşim kurarak e, oyun içinde öğrenmek istiyorum bunu. O yüzden içeriye girip şu adamla konuşacağız öncelikle. E, işte combat'ını test etmek istiyorsan burada yapabilirsin diyor. Hoş geldin diyor. E, burada ne yapmalıyım diye soruyorum. Burada bir e, plate body, bir set alman gerekiyor. Bir tane kask alman gerekiyor ve pantolon getirmen gerekiyor diyor. Bunları makinenin içine koyarak bir tane e, şeyle çat-, çatışacaksın diyor. Eğer onu öldürürsen diyor ödüllendireceksin diyor. Yani biz de diyoruz ki yani makinelerin merkez plakasına bir plate body yani bir set koyacağım ve benim setimi canlandıracak. Ve kendi setimi öldürmem gerekecek değil mi? Ne ilginç diyoruz. Burada da evet dediğin gibi bunun için jeton kazanacaksın diyor. Ayrıca dövüş puanı yani combat X P'de kazanacaksın. Burada işte uzunca çalıştım ve eğitim aldım ben de diyor. Normalde buralı değil misin diye soruyoruz. Aynen söylediğin gibi diyor. Peki zırhımı kaybedecek miyim diye soruyoruz. Ee, ender bir olasılıkla kaybetme ihtimalim var. Fakat kendi zırhının canlandırdığı şeyi öldürürsen kaybetmezsin diyor. Yani belki kaybedebilirim çünkü zırhım darbe alıyor ama onu öldürürsem kesinlikle kaybetmeyeceğim galiba diyor. Burada evet birazcık adam bizim kafamız karıştı. Aynen öyle <laughs> dediğin gibi diyor yine. Tamam. Ee, o zaman makineler nereden geliyor? <laughs> Birazcık saçma sorular soralım. Ee, bunları büyüyle ben yaptım diyor. Aa, burada mesela biri var. Black Armor şey yapmış. Tabii bu Entity ile alakalı. Savaşçılar Guild'inde büyü mü diyoruz. O da bize zaten şöyle bir cevap veriyor. Ben de zaten yetenekli bir e, savaşçıyım zaten. Hata yapmam diyor. Bu icadımda potansiyel gördüm ve bu potansiyeli değerlendiriyorum diyor. Ve burada Harralak diye birinden bahsetti. Yani Harralak hata yapmaz dedi. E, bu doğrultuda da biz de cevap veriyoruz. Yani büyülü makineleri sen yaptın ve Harralak onları Lonca'da savaşçıların dövüş eğitiminde nasıl kullanabileceğini gördü. Yani buna göre Harralak zeki birisi gibi duruyor de-, diyoruz. Aynen senin dediğin gibi diyor. Klasik cümlesini kuruyor. Tamam. Şimdi buy diyoruz. Şimdi öncelikle dediği şeyi getireceğiz. Bize sa-, şey yaptı. Sağlık seninle birlikte olsun diyor. Tamam. Şimdi Warrior Guild'de geldik. Tabi ama önceden şu şeyi yapmamız gerekecek. Buradan plate body'leri almamız gerekecek. Hemen alalım onları. Tamam geldik. Şimdi o mevzuyu deniyoruz dediğini. Şöyle Uygulayalım. Aha, uyguladığımızda dirildi. yüz otuz sekiz seviyeye bir şey geldi. Tabii Pray'de kullanalım. Şimdi kendi şeyimizle savaşıyoruz. Şu iksirlerimizi de içelim ve savaşalım. Evet, e, mağlup ettik. Şimdi burada gördüğünüz gibi Warrior Guild token çıktı. Tabii bu tokenlardan birazcık kasmam gerekiyor. Ben bu tokenlardan birazcık kasıyorum. Şimdi burada bir şeye değineceğim size arkadaşlar. Bunu yaparken bu videoda ekstra bir konu olsun istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi prayer'larımı quick prayer olarak kullandım az önce. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ben her vurduğumda aslında burada setup'tan quick prayer ayarladım. Burada oyunun tiki, tikini saydırtan, şöyle bir full diyeyim önce. Oyunun tikini saydırdığım bir plugin'i var. Metronom diye. Burada tik sayıyor. Ben de bu tiki referans alarak arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Karakterim kullandığı silah Whip. Whip iki tikte bir vuruyor. Ben de burada şimdi iki tikte bir prayer'ımı açıp kapatacağım. Şimdi e, bu sayede prayer puanımızı daha az tüketebiliyoruz. Hatta bunun e, çok daha iyi bir yöntemi var. Bunu bir takipçimiz öğretti bana. Berat, selam olsun ona da. Onda da sürekli tık kapa yaparsan hiç gitmez dedi. Yani aslında sürekli bunların bir İngilizce bir adı da varmış, bir şey bir şey flipping diyordu. Mesela sürekli böyle yaparsak çok daha az gider ve sürekli prayer kullanırsın dedi. Bakın aslında şu anda sürekli tıklıyorum. Ve vuruşlarımda görüyorsunuz. Prayer'ım çok az gitse bile e, gördüğünüz gibi güçlendirilmiş bir şekilde vuruyor. Oyunun tikini baz aldığı için. Yani buradaki olay bir tik dolmadan ben aç kapa yapmış olduğumdan dolayı oluyor. Bunu yapıyorum şimdi. Bu, bu şekilde de kesebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yani böyle de aslında prayer'ımı daha etkili kullanarak burada ben buff'larımı kullanabiliyorum. Şimdi e, bu bu şekilde. Bu zaten böyle. Ben burada bir, bir dört yüz beş yüz token kasacağım. Önce bir token kasma işini yaparken ben size yine dediğim gibi bu Defender'ların mevzusunu vesaire bir arka planda anlatırım diye düşünüyorum. E, ama onu Defender kasarken anlatacağız. Önce ilk olarak ben size bu tiki ve hassas metronomu, yani bu metronom şeyini anlatacağım size. Hassas bir şekilde yapmanın yöntemini anlatacağım. Siz onu dinlerken, öğrenirken de arka planda ben burada e, token kasmaya devam edeceğim. O zaman e, şimdilik devam edelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi Tick Manipulation üzerine konuşacağız ve bu yöntemlerle ilgili biraz e, Wiki'nin bize sunduklarını öğreneceğiz. Aslında Tick Manipulation e, RuneScape'in oyun motorunun zaman birimi olan tikleri. Çünkü nasıl bilgisayarımızda bir saate bağlı çalışıyorsa, clock frekansına bağlı çalışıyorsa bizim oyunumuzun da kendini yenileme bir frekansı var. Buna da Game Tick adını vermiş geliştiriciler. RuneScape'in Game Tick'i e, oyun motorunu her sıfır nokta altı saniyede bir Tick olarak adlandırılan birimde çalıştırıyor ve bu zaman birimlerini doğru yapılan sırayla bazı işlemler için bize optimize ediyor. Burada zaten bunu yazdığını görüyorsunuz. Peki yani bu kavramın ne olduğunu biraz daha değinelim, yani nedir diye konuşalım. Tick Manipulation oyuncuların belli bir eylemi tamamlamak için gereken tick sayısını azaltmasına e, olanak tanır. Bu yöntem genellikle skilling kısmında veya combat'ta kullanılır. Yani bir balık tutma işleminde beş tick harcanırken doğru bir manipülasyon yaparak bu yöntemi üç tick veya daha aza düşürebiliriz. İleride videolarımızda zaten bunları da yapacağız. Fishing ile two tick fishing, işte three tick fishing gibi daha farklı farklı ya da başka tick eylemleri de gerçekleştireceğiz. Tabii bu konunun başlığı flicking aslında, prayer flicking, ama biz yine ben burada bir tick'ten de bir giriş yapmak istedim. Tabii burada skilling'deki tick manipülasyondan bahsetmiş. Özellikle skilling'de önemli bir yer tutar. Yani belli eylemler sırasında skilling timer adı verilen bir sayaç üzerinde çalışır ve bu sayaç doğru zamanda müdahale edilerek ve sıfırlanarak daha hızlı işlem yaptırılabilir. Burada bunların e, en temel örnekleri var. Örneğin üç tick hunter, yani tuzakları daha hızlı yerleştirmek için kullanılan bir yöntem. Yani Chinchompa avlarken üç tick'te bir yeniden kurmamızı sağlar. Ee, şurada onu görüyorsunuz zaten. Ee, onun dışında three tick fishing, Barbarian Fishing'de kullanılır özellikle. Bakın burada da three tick fishing'i görüyorsunuz. beş tick süren balık tutma işlemini üç tick'e düşürerek saatlik X P oranını yüzde altmış yedi arttırıyor. Onun dışında two tick woodcutting. Zaten ben de böyle woodcutting kasıyorum. two tick woodcutting ile. Bu da oldukça önemli bir woodcutting metodu. Onun dışında one tick cooking var. Ya da bir buçuk tick woodcutting var. Bir sağ bir sol yapıyor bakın gördüyseniz. Ee, onun dışında üç tick mining var. Burada onu görüyorsunuz. dört tick mining var. bir tick cooking, iki tick cooking. Bunların hepsini yaparsak eğer detaylı inceleriz. Ama burada benim yapmak istediğim, e, şu tick manipulation kavramına bir giriş yapmaktı. Yani oyunda yaptığımız hareketler bir tick'i baz alarak yapılmaktadır. Ve biz bu tick'i manipüle edecek eylemler gerçekleştirerek daha fazla tecrübe puanı kazanabiliriz. Prayer Flicking üstüne konuşursak asıl bu videonun konusu olan şey ve tick'le doğrudan olması da bir ilişkisi olan şeydir. Ee, Prayer Flicking O S R S'de aslında Prayer Drain, yani Prayer'ların puanlarının tükenmesini optimize edecek, daha uzun süre Prayer bonuslarından faydalanmamızı sağlayacak bir tekniktir. Bu yöntem özellikle boss dövüşlerinde ya da yüksek prayer gerektiren aktivitelerde etkili bir şekilde kullanabiliriz. Peki Prayer Flicking'in temeli nedir? Yine tick bazlı oyun motoru olduğundan dolayı bundan yararlanmaktadır. Prayer bonusları yalnızca aktif oldukları tick'te prayer puanı tüketilmektedirler. Bu yüzden prayer tick e, açık olduğunda prayer puanı sadece o tick için drain edilmektedir. Yani prayer düğmesini her tick'te açıp kapatarak prayer bonuslarını sürekli aktif halde tutabilir. Ancak prayer puanının e, çok az tüketilmesini sağlayabilmekteyiz. Bu sayede daha uzun süren bir e, prayer'ımızın açık olduğu bir aktivite olmaktadır ve e, zamandan da tasarruf etmiş oluruz. Yani örneğin Protect from Melee Flicking yöntemiyle kullandığımızda her zaman açık gibi görünür ancak prayer puanımız minimum tükenmektedir. Nasıl yapılır? Tabi burada da onu açıklıyor aşağıda. Nasıl yapılır? Burada da bazı şeyler var. Bakın görüyorsunuz. Ben de zaten bunu size göstermeye çalışmıştım. Görüyorsunuz sürekli basıp kapatıyor, basıp kapatıyor. Bu bir yöntem. Diğer yöntem de var. Burada mesela dört tick veya altı tick şeyini yapıyor. Ee, burada biraz daha bakın. Burada benim yaptığım yöntemi yapıyor. Vuracağı zaman açıyor, kapatıyor gibi. Yok, bu daha benzerini yapıyor. Evet, burada da bir yöntem var. Yani bunlar farklı farklı yöntemler. Şimdi örnek vereyim mesela. Yani nasıl yapılacağı ile ilgili birazcık konuşalım. Yapılma şekli çok basit. Prayer ikonunu takip etmek. Yani prayer düğmesini her tick'te açıp kapamamız gerekiyor. Bunun için prayer simgesinin yanıp sönme ritmini takip edeceğiz. Saldırı animasyonunu izlememiz lazım. Karakterimizin animasyonunu izlememiz lazım. Yani örneğin bir boss saldırmadan önce prayer'ı açabilir ve hemen kapatabiliriz. Ve tick döngüsünü kavramalıyız. Yani prayer flick'in başarılı olması için sıfır nokta altı saniyelik tick döngüsünü anlamak ve buna uygun zamanlama yapmak önemlidir. Bunun zaten tick ne olduğundan bahsettim. Buna yardım edecek bir plugin var. İşte bu Visual Metronome diye. Ona da bahsedeceğim. Bunun kullanım alanlarına çok detaylı girmiyorum. Yani boss killing'de vesaire her şeyde kullanılabilir. Burada one tick'i göstermiş. Basıyor. Yani ne mob ona vurduğu zaman prayer'ını açıyor. Mob vurma cooldown'u dönene kadar prayer'ını kapatıyor. Yani burada zamandan da tasarruf ediyormuş oluyoruz. Prayer flicking için yani ipucu vermem gerekirse ritmi yakalamak, işte düşük yoğunluklu bölgelerde bol bol pratik yapmak ve bunu iyice kullanmak. Bunu kullandıkça elimiz pratikleşecektir. Buna da böyle bir giriş yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bir de Visual Metronome'dan bahsetmek istiyorum. Bu RuneLite'ın bir plugin'idir, yani bir eklentisidir. Bu bize o yani biz oyunculara ekranda görsel bir sayaç sunarak RuneScape'in tick zamanlarını takip etmemizi sağlar. Yani görsel ve işitsel yardımcı olur. Görsel olarak bir çubuk ya da bir sayaç tick'te hareket ediyor ve opsiyonel olarak sesli bir tık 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 sesi de ekleyebiliyoruz. Onun dışında tick manipulation için ideal bir şeydir. Yani örneğin prayer flicking ya da one tick, caravan, cooking ya da three tick mining gibi yöntemlerde doğru bir şekilde ayarlamamızı sağlayacak. Yani bunu RuneLite'dan plugin'i indirip kurmamız gerekiyor. Daha sonra bunu istediğimize göre kişiselleştirebiliriz. Yani bunun B P M ayarı var. Burada görüyorsunuz. Bu B P M ayarını mesela yüz B P M yapmak daha mantıklı. İstersek bu çubukların rengini özelleştirebiliriz ya da aşağıdaki tick counter'ın rengini değiştirebiliriz. Tabii kullanım alanlarından bahsedersek en önemlisi tabii ki de prayer flicking'de doğru zamanda takip etmemizi sağlayabilir. Yani kendi içerisinde bir counter olduğundan dolayı mesela ben whip ile vuruyorum. Whip iki tick'te bir, e, combat aktivitesi gerçekleştiriyor. Bu sebepten dolayı iki ya da üçe hazırlayıp şeyi, e, counter'ınızı her üçe geldiğinde iki saniye geçmiş olduğu için mesela şey yapabilirsiniz. E, prayer flicking yapabilirsiniz o anda. Ya da bunun dışında combat ya da Slayer'da da çok önemlidir. Özellikle boss savaşlarında bizim için çok kullanışlıdır. Tabii bunun, e, flicking'in pratiği için çok önemlidir. Onun dışında tick zamanlarını doğru bir şekilde anlamamıza yardımcı olmakla birlikte prayer flicking ve tick manipulation yaptığımızda hata payını azaltır. Tabii hata yapılır arkadaşlar. Ben de yapıyorum hala çünkü ben de çok iyi bilmiyorum. Mesela Berat çok iyi bilir bunu, bizim maçer. Onun dışında oyun mekaniklerinde ustalaşmamızı sağlayacaktır. Ama tabii dezavantajları da vardır. Yani sayaç yeni başlayanlar için de biraz karmaşık görünebilir. Sonuç olarak kendi ritmimizi yakalamak, bol bol pratik yapmak ve sesli uyarıyla kendimizi uyararak daha iyi bir şekilde kullanabiliriz. Ve Visual Metronome'un RuneLite kullanıcıları için tick bazlı mekanikleri kullanmamızı sağladığı avantajları, ımm, aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bence bunu bir deneyin ve oyuna farklı bir bakış açısıyla yaklaşmanızı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir altı yüz kırk adet topladık. İlk aşamada bir yetsin bize. Şimdi bir bankadan ben, e, bir food tazeliyorum. Ondan sonra şimdi bu kullan, bu aldığımız tokenları kullanacağız. Şimdi şunları deposit ediyorum şimdilik. Yani buraya koymamın, hatta şu pencereme koyayım, koymamın bir anlamı yok. Bu tokenlar karşılığında şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta, e, şey yapacağız. Üst katta aslında asıl amacımız olan Dragon Defender'ı düşürmeye çalışacağız. Şimdi şöyle ben bir miktar şunlardan da alayım. Aslında Super Combat olarak da alacaktım da Super Combat olarak aldın mı yani aşırı pahalıya geliyor. O yüzden şu şekilde alayım ben. Yanıma Prayer olarak da alayım. Şöyle food'umu da alayım. Üst kata çıkayım. Üst kattaki kişiyle konuşacağız. Yani o kişiyle de konuşan diyalogları ben yine çevireceğim. Yani okuyarak öğreneceğiz kısacası. Şimdi şuradan üst kata çıkalım. Evet, üst kata geldik. Burada şimdi Cyclops'lar var. Cyclops'lara zaten bir, e, lookup drop yaptım ben. Siz <laughs> göremiyorsunuz tabi ama, e, şöyle nasıl gösterebiliriz? Bilmiyorum açıkçası. Her neyse. Şimdi bu şeyle konuşalım bir.
Ee, may I claim tokens diyorum. Ha, ama şu anda henüz bir token'ımın olmadığını söylüyor bize. Ee, biraz aktivite yap ve token kazan diyor. Tamam. Ee, şimdi buradaki olay, bu kişiyle bir konuşalım, anlayalım olayı. Merhabalar, ben Camperena. Ee, petlerime bakıyorsun. Gözlerimin petlerinde ol, petlerimde olduğunu gördüğümde petleri dedikleri de Cyclops'lar herhalde. <laughs> Bir kötü bir kelime oyunuydu diyoruz. Tabii o da bize diyor burada mahsur kaldığım için loncanın geri kalanını pek görmüyorum. Gördüğün gibi Cyclops'lar pek konuşkan değil diyor. O yüzden Cyclops değiller mi zaten diyoruz. Ee, ama Cyclopes Cyclops'un çoğuludur diyor. Ha, yani buradaki az önce petlerin muhabbetine bir atıf yapıyor. Boş muhabbet yapıyor şu anda. Tamam, çok teşekkürler. Ee, şöyle soralım. Neden buradalar? Why are they here? Bunlar neden burada diye bir sordum. Tabii ki de savaşçılarının e, antrenman yapması. Ayrıca e, Raider güzel bir blade düşürürler diyoruz. Nedir o diye soruyoruz. Defender'lar. <laughs> Evet. Bahsettiğimiz muhabbetler. Neyden bahsediyorsun? Bu seni işte kalkan elinde tuttuğun kılıçlardır diyor. Benim sahip olduğum gibi diyor. Şöyle zaten elinde görüyorsunuz, bakın bir Defender var. Burada sağ elinde. Bakın görüyor musunuz? Vay canına diyoruz. Burada topladığın bu tokenlerin her birinin on tanesi için içeride bir dakika geçirebilirsin. Bu Defender'ları düşürme imkanı olur bunda diyor. E, Ama unutma ki onları kaybedersen e, gelip bronzdan başlayıp kazanman gerekir diyor. E, Sana tavsiyem bankanda tutman diyor. Tamam diyoruz. E, Ayrıca en az yüz token ihtiyacım var seni içeriye almam için diyor. Tamam o zaman gidip biraz buradaki oyunlardan oynayayım diyoruz. Zaten biz elde ettik. Peki birazcık bu Cyclops'larla ilgili soru soralım. Merak ettim açıkçası. Ee, bunlar nereden geldi? Nereli? Eastlands. Uzak Doğu diyarlarından gelmişler bunlar.
Uzak Doğu. Tamam. Buraya nasıl geldiler peki? Guild Master'ımız Haralak orada bir deney yaptı ve buraya getirtti onları dedi. Tamam, bye diyoruz. Tamamdır. Yakında görüşmek üzere diyor. Şimdi buradan içeriye gidiyoruz artık. Geçmeden önce şeyini göstermen lazım diyor. İşte önce bronzu düşürmelisin diyor. Ve içeride iyi şanslar diliyor bize. Şöyle. Neden böyle oldu? Heh, tamam, girdik. Şimdi burada kapışmaya başlayalım. Potlarımızı da içelim. Burada ben yardırıyorum arkadaşlar. Ben burada yardırmayı <laughs> yaparken size yine Wiki'den Defender'lar üstüne anlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Defender'lardan bahsedeceğiz. Hangi seviyelerde kullanabileceğimizi ve her bir Defender türünü elde etmenin yollarını anlatacağım. Tabi Defender'lar shield slotuna takılabilen, hem saldırı hem de savunma bonusları sağlayan yan silahlar, sidearm. Ve her bir Defender'ı kullanmak için o Defender'ın metal seviyesine karşılık gelen atak ve defans seviyesine sahip olmamız gerekmektedir. Metal seviyesinde zaten biliyorsunuz işte Armor is level, Adamant, Rune vesaire. Tabi Defender'lar nasıl elde edilir? Bizim için önemli olan başlık burada bu. Defender'lar Warriors Guild'deki Cyclops'ları öldürerek elde edilir arkadaşlar. Cyclops'ları öldürerek şöyle Warriors Guild burada ve Warriors Guild'in haritada nerede olduğunu size hemen göstereyim. Buradaki Cyclops'lar var ve bu Cyclops'ları öldürerek elde ederiz. Ve Cyclops'ların içerisinden bire elli oranla bu Defender'lar düşmektedir. Dragon Defender ise bire yüz düşme oranına sahiptir. Yani bu da yine Cyclops'lardan düşer ama yüz altı seviye olanından, fakat bu sefer oranımız biraz daha yüksek, bire yüzdür. Şöyle aslında direkt Dragon Defender'ın kısmından e, görebiliriz. Şöyle bire yüz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. E, ilk Metal Defender'lar en üst kattayken Dragon Defender için basement'ta, yani zindan kısmında inmemiz gerekmektedir. Şimdi buradaki Defender konusuna devam edersek, her metal seviyesindeki ilk Defender'ı sırayla elde ettikten sonra o Defender'ı o üst katta tokenlarımızı alan kişi olan Canfrena'ya göstermek için odaya terk etmeliyiz. Tabii şimdi burada bir şey atladık. Canfrena'ya bizi Cyclops avlamaya sunması için içeriye girip Warrior Guild e, tokenleri karşılığında içeriye girmemiz gerekmektedir. Yani bizi içeriye Warrior Guild karşılığında almaktadır. Tabii bu Warrior Guild tokenleri başta anlatmam <laughs> gerekene şimdi geldim. Warrior Guild tokenleri farklı farklı şekilde elde edilebilmektedir. Benim de bu videoda göreceğiniz gibi kendi armorlarımı bir makineye sunup o makinede Animated Run Armor yaparak ve kendi armorumla savaşıp o savaşı yendiğim zaman Bunun içerisinden Warrior Guild top şeyi düşmektedir. Ee, token'ı düşmektedir. Bu token'la da şu şekilde kırk tane düşmektedir. Bu token'la da yukarıya girim hakkı kazanmaktayız. Burada her on token için içeride bize bir dakika izin vermektedir. Aynı şekilde e, fazla token'la içeride fazla durabiliriz. Şimdi zaten bunlara değineceğiz. Tabi bronzdan şimdi Defender konusuna geri dönelim. Bronzdan Rune'a kadar olan Defender'lar az bahsettiğim gibi Warriors Guild'in üst katında elde edilirken Dragon Defender Camphriana'ya Rune Defender'ı gösterdikten sonra Bodrum katından alınmaktadır. Bodrum katına giriş ise Warrior Guild'in arka tarafındadır ve orada artık e, Camphrier değil de Loreleia bulunmaktadır. Şöyle onu da size göstermek istiyorum. Warrior Guild'in arkasında şuradan aşağıya inilerek alınmaktadır. Tabi bunun dışında bu alma süreci de uzun sürmektedir. Yani herhangi bir metal seviyesindeki Defender elde ettikten sonra aynı metalden birden fazla Defender alabiliriz. Yani kestikten sonra çıkıp oradaki N P C'ye göstermemiz lazım ki bir sonraki Defender'ı almaya hazır olsunlar diye. Yani bir tane Defender için ortalama dört yüz beş yüz tane kesmemiz gerekir. Yani onun dışında da Dragon kısmı bire yüz oranlı olduğu için bine yakın token harcamamız gerekebilmektedir. Yani ortalama iki binden fazla Warriors Guild token harcanabilir. Yani buna göre üst katlara ya da Bodrum'a inmeden önce yeterli Defender'ı kullanmamız gerekmektedir. Tabi en son Defender Dragon Defender'dır. Fakat Dragon Defender'dan daha iyi olan Avernic Defender vardır. Bu Avernic Defender'ı yapmak için Dragon Defender'ımızla Avernic Hilt'i birleştirmemiz gerekmektedir. Avernic Hilt ise bir drop'tur. Yani e, bunu düşürmek gerekiyor. İleride zaten bunlarla ilgili içerikte ulaşırız. Bu e, bir boss'tan düşmektedir. Theater of Blood raid'inden alınmaktadır. Burada zaten onu görüyoruz. Monumental Chest'ten normal ya da hard modda çıktığını söylemekteyiz. Tabi e, Defender'ı Avernic yaptıktan sonra da farklı farklı e, hiltlerle birleştirerek daha da güçlendirebiliriz. Yani burada Gomal's Hilt beş veya altı ile birleştirerek Gamal's Avernic Defender beş ya da altı elde edebilir. Hilt'in sağladığı ek bonuslardan faydalanabiliriz. Genel olarak bu şekilde Defender'lardan bahsetmekteyiz. Tabi Defender'ları verdiğimizde şeylerin tepkileri farklı farklıdır. Yani burada bizim için önemli olan şey E, o Defender'ı getirdiğimizde tepkileri de değildir. Kamfera'ya getirdiğimiz işte bronzumu getirdin, demirimi getirdin, sırayla şey yapıyor. En son rünü getirdiğimizde harika iş çıkardın. Gerçekten parlak bir savaşçısın. Bodrum katında seni işte şey bekliyor der. Lorelia bekliyor diye demektedir. Şurada evet en üst katta gördüğünüz gibi zaten burası da Cyclops'lar var. Burada da bir göz şeklinde bir zemin şeyi var. Burada da bir e, manidar olmuş. En son Dragon Defender'ı elde ettiğimizde ise Lorelia bize tebrikler, Dragon Defender'ı buldun, içeri girip daha fazlasını alabilirsin istersen demektedir. Bunu kaybetmemiz için kaybettiğimiz koşulda tekrar düşünmemiz gerekmektedir. Tabi Dragon Defender'ın statlarına baktığımızda gayet iyi. Yani Stab, Slash ve e, Crush'a ciddi miktarda bonus vermektedir. Defans bonusu vardır. Onun dışında S T R'mize doğrudan artı altı vermektedir. O yüzden Defender Offhand'de kullanılması çok iyi bir şeydir. Ee, bunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Biraz zaman alan bir şeydir. Eskiden böyleymiş. Daha sonra bu hale gelmiş. Ee, o yüzden Defender'lar oyunda oldukça önemli eşyalardır. Sizlere de almanızı tavsiye ediyorum seviyenize bağlı olarak. Tabi Cyclops'lar agresif yaratıklar olduğu için A F K bir şekilde combat kasmanıza da içeride imkan sağlar. Ama unutmayın ki tokenlarınız sizi, e, tokenlarınız tükendiği zaman sizi dışarıya atabilir. Genel olarak Defender'a giriş yaptık ve Dragon Defender üstüne de bu wiki sayfası vasıtasıyla konuşmuş olduk.